Sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar, mutlu yıllar. Evet, iki bin yirmi ikiye giriyoruz. Mutluluk, sağlık ve huzurla dileklerinizin gerçek olduğu bir yıl olsun. Ee, evet, hemen e, ocağın ikisinde Oğlak Burcu'ndaki bir yeni ayla yıla başlıyoruz. Bu etki sizlerin yakın çevre, kardeşler, akrabalar, böyle yakınınızdaki kişiler alanından e, geldiği için Venüs Retrosu, Merkür Retrosu da burada olacağı için Ocak ayını biraz iletişiminize dikkat ederek, yeni şeyler başlatmak değil de yarım kalan işlerinizi tamamlayarak, arka planda plan program yaparak geçirmenizde fayda var. on beş Ocak'ta Merkür Retrosu başlayacak. Venüs zaten retro. yirmi dokuz Ocak'ta Venüs'ün retrodan çıkması ve dört beş Şubat gibi de Merkür'ün retrodan çıkmasıyla Şubat ayında yeni başlangıçlar için daha iyi değerlendirebilme fırsatları çıkacaktır karşınıza. E, bu süreçte Jüpiter de Balık burcuna geçmişti. Sizin aşk, keyif, heyecan veren şeyler, çocuklar, eğlence alanlarınızda ilerliyor olacak. Yani bu sene özellikle yılın ilk yarısı daha heyecanlı, keyifli, çocuklar aşk meselelerinde şifalanabileceğiniz, kendinizi daha iyi hissedeceğiniz, hobilerinize daha çok yöneleceğiniz, belki onları geliştireceğiniz, başkalarıyla paylaşacağınız güzel fırsatlar çıkacak karşınıza. Evet, Şubat ayında yeni başlangıçlar için daha uygun demiştik. İşte bir şeyleri tamamlamak, bitirmek, yeni başlangıçlar yapmak, evinizde, konfor alanınızda bir değişiklik yapmak, aile içi meseleleri çözmek, toparlamak için Şubat ayını kullanabilirsiniz. Özellikle de kariyerle ilgili de destekleniyor olacaksınız. bir Şubat'taki Kova yeni ayı sizleri daha görünür yapacak, daha kendinizi iyi ifade edebildiğiniz bir konuma getirecek. Mart ayında ise daha hayattan keyif aldığınız, sosyalleştiğiniz, çocuklar, aşk, heyecan, keyif veren konular gündeminizde olacak. Özellikle de böyle bir hobinize yönelmek, onu başkalarıyla paylaşmak, ondan sonra sosyalleşmek, daha kalabalıklarla, gruplar içerisinde olmak istediğiniz bir süreç olacak. Nisan ayı daha sorumluluk alacağınız, işinize yöneleceğiniz bir gösterge var. Ve bu sene tutulmalar Akrep ve Boğa aksında olacak. Yani sizler için gerçekten kadersel önemli bir süreç olacak bu iki bin yirmi iki, hatta iki bin yirmi üçte de e, bu tutulmaları yaşıyor olacaksınız. Akrep'te Güney Ay düğümü var. Yani aslında bırakılması gereken konuları anlatıyor Akrep teması. Siz akrep konularını çok iyi bilirsiniz. O yüzden daha böyle arkadan konular değil de, derinleşmek değil de daha somut, gözle görünür, elle tutulur işler yapmak gerektiğini söylüyor. Sizlerin de kendi alanınızda ve karşı tarafta gerçekleştiği için bu tutulmalar, ilişkiler alanı, evlilik, ortaklık, Kendi yolunuzu belirlemek, yeni bir hayat yolu çizmek, kendi duruşunuzu, görünüşünüzü değiştirmek gibi yeni bir yön verecek sizlerin hayatına. Bu sene gerçekten sizler için önemli olacak, kadersel önemli değişimlere şahit olacaksınız. Özellikle de otuz Mayıs'ta Boğa burcunda bir güneş tutulması meydana geliyor. Bu tutulma sizin ikili ilişkiler alanında olduğu için güneş tutulmaları da bir yeni ay anlamında, yani ilişkilerde yeni bir başlangıç gösterdiği için ve geliştirilmesi gereken bir alanı anlattığı için yönelmeniz gereken konu burası. İlişkilere odaklanın diyor. Hiç evlenmem diyen bir akrep evlenebilir, ayrılmam diyen ayrılabilir. İlişkide şimdiye kadar olan bakış açınızın değiştiği, artık daha farklı bir iletişime, ilişkiye geçtiğiniz bir süreç olacak. Bu ortaklık da olabilir. Ee, uzun süredir birlikte e, hayatı paylaştığınız bir arkadaşınızla, birisiyle bir ortaklığa gitmek de olabilir. Yani ortak paylaşımlarınız, işte başkalarıyla paylaştığınız e, konular daha çok gündeminizde olacak. E, on altı Mayıs'taki akrep ay tutulması ile ise bir farkındalık yaşayacaksınız. İşte ben hayattan bunu istiyorum bundan sonra. E, yeni bir yol çiziyorum, yeni bir rota çiziyorum. E, neler, ne istediğimi, ne yapmak istediğimi daha iyi anlıyorum diyeceksiniz. Çünkü dolunay etkisinde bir ay tutulması oluyor. E, sizi gerçekten değiştirecek, farklı bir yöne çevirebilecek bir etki bu. E, ama Mayıs ayında yine bir Merkür Retrosu var. Hemen bir şeyleri başlatmak, anlaşmak, sözleşmek e, olarak kullanmayın. Bu süreç zaten bir altı ayı alıyor. E, Ekim, Kasım'da aslında sonuç alacaksınız bu konularla ilgili. Burada anlayacaksınız, ne istediğinizi anlayacaksınız. Mayıs ayındaki Merkür Retrosu'nu da unutmuyoruz. Burada hemen bir şeye harekete geçmiyoruz. Ee, Haziran ayına geldiğimizde ortak paylaşımlarınız gündemde oluyor. Ee, ka- kazancınız, para konuları biraz daha e, meşgul edecek sizleri. Ve e, Jüpiter Balık burcunda ilerliyordu. E, işte aşk, eğlence, keyif konuları daha çok gündeminizdeydi yılın ilk yarısı. Haziran ayından itibaren, aslında Mayıs'ın son haftası itibariyle artık hizmet, çalışmak, iş ortamınız, sağlık konuları e, gibi e, daha böyle sorumluluklarınıza yöneleceğiniz, burada belki abartabileceğiniz aşırı bir cesaretle onu da yaparım, ben bu işe de girerim gibi bir e, cesaret gelecek. Daha çok çalışmaya ve hizmete odaklanacaksınız.
E, Temmuz ayında yeni planlar, projeler yapmak, kendini geliştirmek, belki eğitim almak, vermek, seyahatler, uzaklara gitmek, e, anlaşmalar, sözleşmeler gündeminizde olacak. Ağustos ayı daha kendinizi artık gösterebildiğiniz, e, konumunuzu belli et, etmeye başladığınız, statü olarak da bir yenilik yaşayabileceğiniz, belki de işte konfor alanlarınızı, evinizi değiştirmek, yeni bir yaşam alanı oluşturmak isteyebileceğiniz de gözüküyor. Belki de aile konuları da olabilir bu. Aile içi meselelerle de uğraşmak durumunda olabilirsiniz. Eylül ayında Ee, yine bir Merkür Retromuz var. on üç Eylül gibi başlayacak. Ee, o yüzden Eylül içine yine bir yeni anlaşma, sözleşme getirmiyoruz. Diğer işlerimizi tamamlıyoruz. Eylül sizin için daha sosyal olacağınız, daha önce işte o artık planladığınız, programladığınız projelerinizi, yapmak istediklerinizi başkalarına sunmak, göstermek olarak kullanabilirsiniz. Daha heyecanlı yine e, hobilerinize yönleneceğiniz, çocuklarınız varsa onlarla ilgilenmek isteyeceğiniz, çocuk yapmak istiyorsanız bunu planlayacağınız bir süreç olabilir. E, Ekim ayını biraz yorgun geçirebilirsiniz. Yani dinlenmek isteyerek, e, daha inzivaya çekilerek geçirmek isteyebilirsiniz. Zaten Ekim'in yirmi sekizinde de Akrep Burcu'nda bir güneş tutulması olacak. Bunu önceden hissetmeye başlayacaksınız büyük ihtimalle. Ekim biraz ağır geçebilir. Bir şeylerden arınmak, bırakmak, temizlenmek, e, o e, bilinçaltı çalışmaları yapmak, e, şifalanmak için, e, bilinçaltı şifası yapmak için destekleyici olacak. E, çok da böyle sosyal e, değil de e, tapa, kapat, kapatmak, tamamlamak istediğiniz şeyleri iç dünyanızda yaşıyor olacaksınız. Ve yirmi sekiz Ekim'de Akrep Burcu'ndaki yeni ayla işte ne istediğinizi, na-, nasıl ilerlemek istediğinizi anlıyor ve harekete geçmeye başlıyor olacaksınız. Hemen arkasından sekiz Kasım'daki Boğa ay tutulmasıyla bir dolunay etkisi gibi farkındalık yaşayacaksınız. Bu da ikili ilişkiler karşı alanınızda olduğu için işte bazı anlaşmalar, sözleşme, hani ortaklık, evlilik, e, hayatı birlikte paylaştığınız e, kişilerle nasıl ilerleyeceğinizle ilgili bir farkındalık yaşıyor ve bu şekilde hayatınıza ilişkilerle ilgili yeni bir yön veriyor olacaksınız. Aralık ayına geldiğimizde ise tabii ortak paylaşımlarınız e, konusundan e, maddi konulara geçiyorsunuz. Kazançlarınız, işte ortak e, meseleler, e, maddi konular olabilir. Eşinizin, ortağınızın e, maddi konularıyla ilgili olabilir. E, birlikte paylaştığınız konuları ve kazançlarınızı, değer verdiğiniz şeyleri ele alıyor olacaksınız. Ee, yine Aralık içerisinde bir Merkür Retrosu başlayacak ama Ocak ayına yansıyacak. Bu süreçte de yine hemen böyle bir yatırım yapmak e, gibi konular e, e, gibi konulara dikkat etmek gerekiyor. Ama yıl genelinde sizleri e, Aşk, çocuklar, heyecan konuları destekliyor ve evlilik, ilişkiler, ortaklık konularında da yeni başlangıçlara götürüyor olacak iki bin yirmi. Bakalım neler getirecek? Güzellikle gelsin, sağlık, huzur, mutlulukla yeni bir yıl diliyorum. Ee, yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.